B T C Haber T V'den selamlar. Haftanın öne çıkan gelişmelerini aktardığımız Kripto Bülten'e hoş geldiniz. E T F başvurularına ilişkin kararlarla dolu çok heyecanlı bir haftayı daha geride bırakıyoruz. Kanalımıza abone olup bildirimlerinizi açtıysanız eğer bu hafta neler olduğunu hep beraber inceleyelim. Bültenimize kripto para piyasasında merakla beklenen E T F konusuyla başlayalım. S E C'nin E T F başvurularını onaylayacağı yönünde beklentiler artarken dokuz Ocak akşamı S E C X hesabından spot Bitcoin E T F'lerini onayladığına dair bir paylaşımda bulundu. Ancak Gary Gensler'dan kısa bir süre sonra yalanlama geldi. Gensler X hesabı üzerinden yaptığı paylaşımda S E C'nin hesabının hacklendiğini ve atılan tweetin sahte olduğunu belirtti. Spot Bitcoin E T F'i konusu kripto para piyasalarında karışıklığa sebep oldu. S E C'nin Spot Bitcoin E T F'lerini onayladığı haberinin ardından yayımlanan P D F dosyasına bir süre erişim sağlanamaması kripto para topluluğunda küçük çaplı bir endişeye neden oldu. Ardından on Ocak Çarşamba gecesi uzun zamandır beklenen E T F başvurularına ilişkin karar açıklandı. S E C, ARK Invest ve yirmi bir Shares ortaklığının Spot Bitcoin E T F listeleme başvurusunu onayladı. Gelişmenin hemen ardından da S E C Başkanı Gary Gensler'dan Spot Bitcoin onayına ilişkin açıklama geldi. Gensler, bazı Spot Bitcoin E T F hisselerinin listelenmesini ve işlem görmesini onaylarken Bitcoin'i onaylamadıklarını veya desteklemediklerini ifade ederek onaylanan E T F'lerin yatırımcılara tam bilgi sağlayacağını ve sadece B T C içereceğini, diğer kripto varlıklar veya piyasa düzenlemeleri hakkında bir işaret vermediğini de vurguladı. Bitcoin kırk altı bin dolar seviyelerinde işlem görürken Ethereum iki bin altı yüz dolar seviyelerine yükseldi. Böylece uzun zamandır beklenen spot Bitcoin E T F'lerine ilişkin karar açıklandı. Şimdi sırada Ethereum E T F'leri var. Buna göre S E C'nin Mayıs sonuna kadar kararını bildirmesi gerekiyor. B T C Haber T V olarak bu hafta öne çıkan gelişmeleri aktardık ve bültenin sonuna geldik. Gündemden geri kalmamak için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.